bin sekiz yüz seksen sekiz yılında, Almanya sokaklarında gürültüyle dolaşan, ilk atsız arabayı gören halkın, yüzündeki ifadeye şahit olmak, muhtemelen çok keyifli olurdu. Araba konusundaki ilk fikir, Newton tarafından ortaya atılmıştır. bin altı yüz seksen yılında, buharla çalışan, dört tekerlekli bir arabanın planlarını çizen Newton, bu planlarını daha ileri götüremedi. doksan yıl sonra, Nicolas Joseph Cugnot adında bir Fransız mühendis, buhar gücüyle çalışan iki silindirli ve üç tekerlekli ilk arabayı meydana getirdi. Fardier adını verdiği bu araba, bugünkü otomobillerin atası sayılır. Mühendis, Cugnot, ünlü bilgin Papin'in, buhar tenceresi deneyinden yararlanarak, buhar gücüyle çalışan iki silindirli bir buhar makinesi yapıp, onu bir arabaya monte etti. Fakat yaptığı bu araba, en fazla on beş kilometre gidebiliyordu ve saatteki hızı maksimum on kilometreye ulaşıyordu. Buhar makinesinin mucidi olan James Watt'ın, bu konuda bir projesi oldu. Fakat James Watt'ın projesi, bir arabadan çok lokomotife benzemekteydi ve bu proje kağıt üzerinde kaldı. Buharlı motorların yeterli performansı veremediğini gören Fransız mühendis Lenormand, bin sekiz yüz altmış iki yılında ilk benzinli motoru ortaya koydu. Daha sonra, Avustralyalı mühendis Marcus, Lenormand'ın yaptığı motoru, dört tekerlekli bir arabaya monte edip hareket sağlamayı başardı. Ancak dönemin yetersiz sanayi gücü nedeniyle daha fazla gelişim sağlayamadı. bin sekiz yüz seksen beş yılında, Alman mühendis Daimler ve Carl Benz, bu konu üzerindeki çalışmalarını, ardı ardına sıraladılar. Daimler bin sekiz yüz seksen beş yılında, bir bisiklete, dört zamanlı bir motor takarak dünyanın ilk motosikletini üretmiş oldu. Aynı yıl bir diğer Alman mühendis Carl Benz de, Almanya'nın Mannheim şehrinde, yine motor gücüyle çalışan, ilk dört tekerlekli arabayı üretti. Her ne kadar bu vasıtanın çalışma prensiplerini geliştiren Daimler olsa da, seri halde üretip satmayı başaramadı. Seri halde araba üretip satan ilk isim, Benz oldu. Fransız iş adamları, bin sekiz yüz doksan bir yılında, Daimler'dan, bu arabanın imal haklarını satın aldılar ve seri halde imalata başladılar. Carl Benz ise, bu buluşun haklarını elinde tutarak, Almanya'da, Mercedes-Benz adıyla ilk arabaların satışına başladı.
Daimler'ın imal haklarını alan Fransızlar ise, Peugeot adı altında ürettiği otomobilleri piyasaya sürdüler. bin dokuz yüz yılında, Amerikalı mühendis Henry Ford, çizdiği projeler sayesinde çok kullanışlı ve oldukça ucuza imal edilen otomobiller yaptı. Kısa sürede adını duyuran Ford otomobilleri, tüm Amerika'ya ve sonrasında Avrupa'ya yayıldı. Günden güne büyüttüğü fabrikasıyla, kısa sürede milyonlarca araba üretip satan Ford, otomobil kralı unvanını aldı. Geçmişe baktığımızda, otomobil teknolojisinin günümüzde ulaştığı noktaya şahit olmak gerçekten inanılmaz. Buhar gücüyle, saatte on beş kilometreye ulaşan otomobillerden, yüz kilometre hıza bir saniyede ulaşan, elektrikli ve otonom sürüş teknolojisi imkanı veren, hatta uçabilen otomobillere şahit olmak, heyecan verici. Otomobil teknolojisinin bu mükemmel ilerleyişini, gelecek videolarda daha detaylı ele alacağız. Şimdilik hoşça kalın.
İçeriklerimizi beğeniyorsanız, beğen butonuna tıklayabilir ve abone olmadıysanız, abone olarak bize destek verebilirsiniz dostlar. Sevgiyle kalın.